Bir süredir ekranlardan uzak olan Sevinç Erbulak, yaklaşık bir yıldır beraber olduğu mühendis Volkan Cengen'le evlilik yolunda ilk adımı attı. Ailesi arasında yapılan nişan töreninden kareleri oyuncu, sosyal medya hesabından takipçileriyle de paylaştı. 46 yaşındaki Erbulak, Cengen'le çekilen karesinin altına, "Gençler birbirlerini görmüş beğenmiş. Ailemiz büyüdü," notunu düştü. Erbulak'ın kendisi gibi oyuncu yeğeni Dağhan Külegeç de, "Düğün 21 Haziran'da," dedi. 2005 yılında Dalin Midyat ile dünya evine giren Sevinç Erbulak, 2009 yılında boşanmıştı. Erbulak'ın bu evliliğinden Zeynep Kavin adında bir kızı var.